Çocuklar, eğlence bitsin mi? Hayır, bitmesin. O halde ne yapalım? Gelin hep birlikte yirmi yedinci sayfayı açalım. Çünkü bu sayfada yine çok mu çok güzel bir etkinlik bizi bekliyor. Ne mi yapacağız? Çocuklar, dikkat ederseniz burada bir bulmaca var. Bu bulmaca dikte bulmacası. Nasıl yani? Çocuklar, görsele bakacaksınız. Görselin bulunduğu sütun ya da satıra o görselin adını yazacaksınız. Dikkat edin, her kutuya bir harf gelecek şekilde yazacaksınız. Ve böylece bulmacayı tamamlayacaksınız. Hadi bakalım çocuklar. Görseller yazılmak için sizi bekliyorlar. Çocuklar, şimdi de bir tekerleme okumaya ne dersiniz? E hadi gelin tekerlememizi okuyalım. Deniz kenarı plaj. Jale'ye attım mesaj. Müjde sana jest yaptım. Jale'ye mesaj attım. Çocuklar, harika okudunuz. Şimdi bu tekerlemeyi birkaç defa daha okuyup ezberleyebilirsiniz. Ardından da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Çocuklar, hep birlikte geldik yirmi sekizinci sayfaya. Bu sayfada bizi çok güzel bir metin bekliyor. Hadi gelin bir an önce metnimizi okuyalım. Metnimizin başlığı Judocu Jale. Jale'nin babası judo eğitmeniydi. Minik Ejderhalar adında bir judo okulu vardı. Jale'nin de judoya ilgisi vardı. Jale'nin judo sınıfında bir de Japon öğrenci vardı. Japon öğrencinin adı Jura idi. Jura iyi bir judocuydu. Jale ve Jura dünya şampiyonasına hazırlanıyordu. Jale ve Jura ileride şampiyon olmayı hayal ediyorlardı. Çocuklar, çok güzel okudunuz. Şimdi lütfen bu metni birkaç defa daha okuyun.
Evet çocuklar, artık tüm harfleri, tüm sesleri öğrendik ve okumalara doymuyoruz. E, o halde gelin hep birlikte yirmi dokuzuncu sayfayı açalım. Çünkü bu sayfada yine bizi harika bir metin bekliyor. Evet arkadaşlar, metnimizin başlığı okumak çok güzel. Hadi bakalım okuyalım, başlayalım. Son sesi yani harfi de öğrendik. Böylece tam okur yazar olduk. Artık okuyup yazabiliyoruz. Bu yüzden coşkulu ve mutluyuz. Kendimizle gurur duyuyoruz. Okumak çok güzel. Yaşasın okullar, yaşasın okulumuz. Çocuklar yine çok güzel okudunuz. Lütfen bu metni de birkaç defa daha okuyun. Evet çocuklar, biliyorum biraz daha olsa, biraz daha okusam diyorsunuz. E o halde ne duruyorsunuz? Hadi hep birlikte otuzuncu sayfayı açın. Bu sayfada sizin için hazırladığımız Çalışkan Arılar adlı şiirimiz var. Hadi bakalım hep birlikte çok dikkatli bir şekilde Çalışkan Arılar adlı şiirimizi okuyun. Evet çocuklar, geldik hep birlikte otuz birinci sayfamıza. Peki bu sayfada bizi ne bekliyor? Çocuklar, bu sayfada bizi harika bir metin bekliyor. Mırnık Kedi metni bekliyor. Peki ne yapacağız? Çocuklar, Mırnık Kedi metnini güzelce okuyacağız. Hem de birkaç defa okuyacağız. Neden mi? Çünkü Mırnık Kedi metniyle ilgili bize aşağıda bazı sorular sormuşlar. Bu sorulara doğru cevap verebilmek için öncelikle metninizi defalarca okumanız lazım. Ardından da size verilen sorulara dosdoğru cevaplar yazın. Hadi bakalım çocuklar, güzelce okuyalım, cevapları verelim. Evet çocuklar, hepinizi tebrik ediyorum. Hep birlikte fasikülümüzün son sayfasına geldik. Fasikülümüzün son sayfasında bizi hece tablosu bekliyor. Evet, burada birçok hece var. Artık o heceleri rahatça okuyabilirsiniz. Çocuklar, hecelerinizi okuduktan sonra lütfen ayağa kalkın ve kendinizi bir güzel alkışlayın. Çünkü artık sizler okuma yazma bilen birer çocuksunuz. Hadi bakalım çocuklar, alkışlayın kendinizi.
Çocuklar, eğlence devam etsin istiyorsanız şimdi yapmanız gereken ev çalışmalarım kitabınızdan J sesiyle ilgili etkinlikleri tamamlamak. Hadi bakalım çocuklar, J sesi etkinlikleri sizi bekliyor.